Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tarık'la birlikte alışverişe gidiyoruz. Kısa bir alışveriş vlogu olacak ve aynı zamanda pazara da gideceğiz. Büyük teyzemiz burada, yani Atanın büyük teyzesi burada, babaanne diyor aslında ona. Yani öyle söylerdi <laughs> herhalde. Bir de e, babaannesi yanında. İkisi birlikte bakacaklar. Biz de Tarık'la birlikte işlerimizi halledeceğiz. Bayağı bir alınması gereken şey var. Evin giderli, işte Atanın ıslak mendili, medikal malzemeleri vesaire. Onların hepsini bugün içerisinde halletmeye çalışacağız. Listemi zaten az çok gördünüz ama onun dışında da almam gereken e, farklı şeyler de var. Belki yolda giderken aklıma gelir. Yazacaktım, e, unuttum maalesef ki. Atoş'un gözünde bantlar vardı. O çapak olmaması için. Yani çapak olduğu zaman e, böyle bastıra bastıra silip de kirpiklerini acıtmamak için yapıyorum ben onu. Bol suyla birlikte e, birazcık bekletiyorum. Rahat bir şekilde silinebiliyor. Mamasını verdim, suyunu verdim, çorbasını içti. Onun keyfi gayet yerinde. Bir de evde bazı tadilatlar yapılması gerekiyor arkadaşlar. Lavabodaki sifonumuz bozuktu. O tamir edildi. Elektrik işleri vardı. Bilmiyorum, belki videolarda görmüşsünüzdür. İnternetin olduğu kısımda. Hatta birlikte göstereyim size de. Şu kısımda şöyle buradan aşağı doğru bir elektrik kablosu geliyordu. Onu çıkarttırdık ve bu şekilde duruyor. Burayı kapatmak için bir şeyler yapmaya çalışacağım, bakalım neler yapabiliriz diye. Umarım güzel şeyler yapabiliriz. Şu anda çok kötü duruyor, farkındayım. Yapma. Tarık yapma.
Aha.
Ya ne oldu?
Asansörde kaldık.
<laughs> Ay gidiyor mu? <laughs> Evet, şimdi çıktık gidiyoruz. Koç işte. Yapmasana. Şimdi pazara geldik. Burası girişi. Burası bizim yeni pazarımız. Pazara doğru yürüyoruz. Bugün perşembe değil mi? Perşembe aynen.
Evet.
Böyle bir pazar.
Evet, pazar alışverişlerimizi yaptık ve e, birkaç bebek mağazasına uğradım arkadaşlar. Kamera bakacak zamanım olmadı. Bir tek ebebekte varmış zaten. Diğer yerlerde bilmiyorum var mıdır. Burada çünkü çok fazla bebek mağazası var. Onun dışında böyle portatif karyola tarzı bir şey arıyorum ben Ata için. Hani bir yerden bir yere götürüp getirirken yatabileceği bir yer. Ee, öyle bir şey baktık, bulamadık. İşte onu bir araştırıyoruz şu anda. Belki internet üzerinden bulabilirim, bilmiyorum. Ve e, bir de ihtiyaç ve giderlerimizi aldık Ata'nın. Yani ıslak mendil hariç onu maalesef ki unuttum. Onu daha sonra Tarık gidip alacak. Onun dışında da işte markete girdik. Market alışverişimizi yaptık. Çekim yapamadım. E, çünkü kayınvalidem evde bekliyor. Onların da işleri var. Bir de Tarık'ın teyzesi de geldi biliyorsunuz. Söylemiştim zaten sabahtan. O da evde bizi bekliyor. Onların da işleri var. elliye de vardı ama.
Ne?
elli liraya da vardı ama.
yirmi lira kilosu değildir ama o yarım kilosudur.
Kilosu ya.
Ha.
Kilosu. Biz de şaşırdık.
Koyuyorum dolaba bunları.
Dur anne, şey yapacağım. Video çekeceğim.
Var mı başka bir şey?
Geliyor bana.
Şöyle şurayı süpüreyim mi şöyle bir süpürgen nerede?
Evet, şimdi biz eve geldik. Aldıklarımızı şöyle göstereyim size.
Bence göstermem lazım.
Göstereceğim. Şöyle göstereyim. Burada şok alışverişimiz var. Şoka gittik. Şoktan bir şeyler aldık. Evde hiçbir şey kalmamış zaten. Burası da pazar alışverişimiz. Böyle komple pazardan alınanlar. Bir de kasaptan kıyma ve kuşbaşılık et aldı Tarık. Onları dolaba yerleştireceğiz. Bu arada erik çıkmış. Bakın. Şöyle. Kilosu da buradaki pazarda, bilmiyorum karşılaştıralım. yirmi dört liraya aldık biz. elli liraya da vardı. Sonradan gördük onu. E, bu civarda yani yirmi ile elli lira arası değişiyor buradaki pazarda. Sizin pazarlar nasıl bilmiyorum. Çilek aldık birazcık da. Pişirme kağıdımız falan yoktu. Burada Atanın peçeteleri vesaire onlar var. Burası genellikle deterjan arkadaşlar zaten. Yumuşatıcılar. Burada yumuşatıcım var. Evet. <laughs> Bıraktığınız yerdeyim. Bayağı bir yoruldum. Yemeklerimi yaptım. Şöyle burada kısırım var. Böyle göstereyim. Burada Rus salatam var.
Dışarıda böreğim pişiyor. Çünkü fırını dışarı almıştık biliyorsunuz. Sonra pazı sarması var. Başka ne yaptım? Börek, pazı sarması. Yani bayağı bir şeyler yaptım. Şimdi birazdan hepsini detaylı olarak göstereyim. Ha, şey, zeytinyağlı dolma yaptım. O da dışarıda soğuması için e, oraya koydum. Çik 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 çik. Burada zeytinyağlı dolmam var. Çok amarat değil miyim bu ara? <laughs> Yemeğe sardım. Böyle. Saat şu anda herhalde altı ya da altı buçuk. Akşam arkadaşlarımız gelecek. Jüpiter var ya, onun anne ve babası gelecek. Kısır, zeytinyağlı dolma, Rus salatası. Dışarıda böreğim var. Bu kadar yeter diye düşünüyorum, değil mi? Yeter mi sence?
Yeter yeter.
Nasıl güzel gözüküyor değil mi?
Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Dolmaya dalasım var da.
<laughs> Sana ne diyorlar Tarık, yeme diyorlar.
Ne?
Hala burada yemek muhabbeti yapıyorsun.
Yemiyorum işte.
<laughs>
Ne makarnalı yapma diye keşke makarnalı yapsa. Öyle mi sıkıcı bu?
Ay, çok yoruldum. Elime eldiven aldım.
Şey, o tişörtlerini makineye mi attın?
Evet, makine yaptım. Yarına kurur.
Şimdi ne giyeceğim ben?
Herhangi bir şey giy. Onlar olmadan önce ne giyiyordun? Evet, yemeklerim bu şekilde hazır. Gündeyim gibi <laughs> hissettim kendimi. Böyle bir şeyler yapmaya çalıştım işte. Hep birlikte yiyeceğiz inşallah. Saat yediye geliyor bu arada. Bir yandan da çayı koyuyorum. Tarık içeride Ataya bakıyor. Mamasını ve aspiresini, mamasını o verdi, aspiresini o yaptı. O ona emanet. Ben de buradaki işlerimi halledebildim. O arada dışarıda çamaşırlarım falan var ama onları muhtemelen geceye kalacak gibi. Makinenin içi de dolu. Bulaşık makinesi. Ay. Makine yıkamamış. Süper. Bir de bugün bebeğe gittik. Ataya şöyle korumalıklardan aldım. Bana söylemiştiniz siz de. Bu kulak kısmını tutuyor şöyle. Kafasına gelir mi bilmiyorum. Ama banyo yaparken şöyle olacak bak. Rahat olur diye düşünüyorum. Merak edenler için fiyatı da on iki ya da on üç liraydı. Bir de şöyle bir kulak çubuğu aldım. Ve temizleme pamuğu aldım. Bunu çok fazla kullanıyorum. Aslında büyüklerinden alacaktım ama büyüklerinden kalmamış. Sadece böyle teklilerinden vardı. Hatta e, kasa yanındaydı, hemen bir taneydi orada. Hemen aldım çıktım. Bir dahaki gidişimizde bunu paketli alacağım. Büyük alacağım. Daha güzel olur. Çünkü çok tüketiyoruz. Evde de yedek bulunsun. Bunları da içeri götüreyim. Yavaş yavaş da burayı artık hazırlıyorum. İçeriye götüreceğiz buradakilerin hepsini. Servislerimi falan çıkartacağım. Masamızı hazırlayacağım. Onlar da gelmeye yakındır zaten. Bakın bize kim geldi. Merhaba. Merhaba. Sen bize mi geldin? Çikolata yasaktı. Her tarafında bir şeyler çıktı ama hala <laughs> hala.
Çocuk doymadı.
Ha Jüpiter, yasak değil miydi o sana?
Utanmadın mı onu yerken? Ayıp değil mi? Her tarafın alerji.
Biz görmeden buradan aşırmış, buraya tatlı <laughs> koymuştuk. Burada Jüpiter'cim ve ailesi bakın bize ne getirmiş. Bu isim ne Özlem bunun?
Kalanço.
Ne?
Kalanço.
Kalanço bitkisi.
Kalanço.
Kalanço.
Değişiyor.
Böyle bir bitki getirmiş. Çok teşekkür ediyoruz. Sen mi getirdin bunu bize?
Hı.
Ataya aldım diyor bir de. Ha? Ataya mı aldın? Ne alırsa ataya alıyor.
Ama Ceylan almıştım. Asla Ceylan almam.
Ha? Bana neden almadın?
Hayır ikinizin.
Jüpiter seni çok sevmişler biliyor musun? Seni çok sevmişler. Atanın manitası mı bu diyorlar.
Manitası mısın sen?
Ha?
Ata senin mi?
Ata senin mi? Ata benim diyor, kimseye vermem diyor.
Çok seviyorsun. Çok mu seviyorsun? Ne kadar çok?
Öyle çok.
Bu kadar çok.
Bak şimdi en yakın arkadaşın kim Jüpiter?
Hı hı. Atabipik.
Ay! <laughs> Bütün arkadaşlarım çatlasın de. <laughs> Ha?
Hala yiyor yalnız.
En çok hepsini seviyorum.
Hala yiyor.
Hepsini.
Hepsini mi seviyorsun işte ya çocuk? <laughs> Sevgi dolu. Hadi gel atanın yanına gidelim, bir ataya bakalım.
Bence önce ellerini silelim de Ataya bir şekilde dokunmasın.
Ha doğru. Bakayım ellerine. Gösterir misin bir kameraya? Göster bir ellerini. <laughs> Ay.
Burudaymış.
Jüpiter geçen sefer doktor olmuştu.
Mümkünse Ataya dokunma.
Atayı iyileştirmeye gelmişti. Ve hatırlıyor musun Jüpiter?
Bu sefer Dobrix olur herhalde eminim.
<laughs> Ay.
Çok güzel atmıştık değil mi? O videoyu değil mi?
Evet çok. <laughs> Sanki kendisi yaptı.
Çok güzel atmıştık değil mi o videoyu?
<laughs> Evet çok güzel olmuştu. Sen doktor olmuştun, atayı iyileştirmeye gelmiştin.
Ne oldu?
Değil mi?
Ver ellerini ver.
Evet.
Çok güzel yapmıştık. <laughs>
Atayı ben bu şekilde dokunamam.
Evet.
Evet, ataya bu şekilde dokunamaz. Temizlenmen lazım değil mi kızım?
Hı hı.
Aferin benim güzel kızıma.
Ne
Boyu her yere uzanıyormuş. Ben tatlı saklıyorum ondan uzanmasın diye.
Kapıyı kapatacağız.
Ha, dur Ceylan yapmasın, haklı.
Sen de ye.
Tamam, ben de geldim.
Gel hadi.
Yavaş ama.
Gel.
Yavaş yavaş gidecek.
Atacığım burada uyuyor.
Evet, yavaş çek.
Ay ayağı çıkmış buradan. Sen mi örtmedin mi üstünü?
Ben hiç fark etmedim ki hiç.
Parmaklara bak. Üşümesin, kapatalım üstünü. Tamam tamam kızım, tamam tamam. Bak Jüpiter gelmiş yanına.
Uyandım.
<laughs> Çikolatalı çikolatalı öptü oğlumu.
Çocuğu da öptü çikolatalı çikolatalı.
Ne oldu anneciğim?
Uyandırdık işte çocuğu.
Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Atoş'un sevgilisi öptü onu. Hı, tamam ağlama, Jüpiter geldi.
İşin altı denemeye de gelmiyor yani.
Ata seni öpebilir mi Jüpiter?
Yavaş yavaş.
Bir tanecik öpsün, tamam mı oğlum?
Tamam dokunmayın.
İzin verdi değil mi?
İzin verdi, öpebilirsin. Ay dudağını öptü. <laughs> Dudağını öptü. Çocuk da şok oldu.
Ben de şaşırdım.
Ve evet, akşam saati geldi. Ortalığı şöyle bir toparladım, tertemiz ettim. Atoş'un mamasını hazırladım. Ve ilacı var. İlacını vereceğim. on iki ilacı var. Bir de böyle çok güzel bir bitki getirmişler bize Jüpiterler. Bir de not bırakmışlar içine. Onu ben daha yeni gördüm bu arada. <laughs> Çok tatlı. Daha yeni görüyorum bak. Ceylan kuşum, kelebeğim, canım, yeni eviniz hayırlı olsun. Sizi çok seviyoruz. Özlem Jipi Berk. Böyle bir not yazmışlar. Çok teşekkür ediyoruz onlara da. Bize çok güzel böyle bir bitki getirdiler. Bunu da evin en güzel yerlerinden birine koyacağım. İçeride Atatürk'ün en sevdiği şarkılar çalıyor. Onun da plağını aldık. Yarın da yirmi üç Nisan. Hani dedikleri gibi gerçekten neşeyle doluyor insan. Tabii eskisi gibi böyle coşkuyla kutlayamıyoruz maalesef ki ama biz de bayraklarımızı alacağız. Bilmiyorum yarın kırtasiyeler açık mı emin değilim ama bu videoda muhtemelen yarına kadar yetiştirmeye çalışacağım. O yüzden şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun. İçindeki çocuğun da bayramı kutlu olsun. Özellikle kitle olarak, çocuk olarak beni takip eden canlarım, hepinizin gözlerinden öpüyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bugünden de o güne özel Atatürk'ün sevdiği şarkıları çalmak istedik evde. Birazcık böyle vakit geçireceğiz yani. Şu anda çok yorgunum. Sabahtan beri ayaktayım. Hiç oturmadım diyebilirim. Atanın ütüleri birikti. Onları muhtemelen yarına ütülerim diye düşünüyorum. Şimdi hemen hazırlığımı yapacağım. Atanın mamasını vereceğim. İlaçlarını vereceğim. Ve şöyle pijamalarımı giyip dinlenmek istiyorum. Hadi içeri doğru bir gidelim. Atamız uyuyor. Çok derin bir uykuda. O yüzden dinlenebileceğim. Bu açıdan rahatım ama e, dün ders çalıştım birazcık sınavlar için. Bugün çalışamadım maalesef ki. Taşınma telaşından da kitapların yüzüne bakamadım. E, birazcık kitap okuyayım. Yarına hazırlık olsun. Ben ders çalışmadan önce kitap okuyorum çünkü. Yani bir iki sayfa da olsa iyi geliyor ders çalışmadan önce. Yarın artık ders çalışmaya başlayacağım.
Ceylan telefon telefon görüşmesi yapmam lazım.
Ha?
Kestim. Şeyi kapatmış.
Tamam. Evet, şimdi yine oturup sizinle sohbet edebileceğim. Şimdi bir projem var. O projeden bahsetmek istiyorum. Ee, özel gereksinimi çocuğa sahip olan ailelerin açmış olduğu Instagram hesapları ve satış siteleri var biliyorsunuz ki ben de ara ara sizinle paylaşıyorum. Şimdi Ramazan'a özel şöyle bir şey düşündüm. Ee, bu sitelere sahip olan, işte Instagram hesaplarına sahip olan e, aileler için bir post yayınladım Instagram'da. Eğer böyle bir sayfanız var, işte ne bileyim erişte yapıyorsunuzdur, oradan satış yapıyorsunuzdur, kasnak pano yapıyorsunuzdur, oradan satış yapıp özel gereksinimli çocuklarınızın ihtiyaçlarınızı gideriyorsunuzdur. Ben de burada ücretsiz bir şekilde reklamınızı yapıp bu ay size destek olacağım dedim. E, ve bayağı da bir Instagram hesabı geldi. Sadece bir videoyu bunun için çekeceğim ve buradan elde edilen, yani o video içerisinden elde edilen geliri de S M A'lı bir çocuğumuzun tedavisinde kullanacağız. Yani miktar ne olursa fark etmiyor. O videoyu özellikle beğenip izlemenizi istiyorum. Sürekli o videoyu paylaşacağım çünkü. O ay sonunda da kazanılan geliri de hem o S M A'lı çocuğumuza yardımcı olmuş olacağız. Hem de bu paylaşılan hesaplardan erişte alabilirsiniz. Evinizin ihtiyaçlarını alabilirsiniz. Lifler yapıyorlar, kasnak panolar yapıyorlar vesaire. Onların da kendimce reklamını yapmaya çalışacağım. Yani böyle bir proje yapmayı düşünüyorum. Ee, bugün akşam da işte o gelen Instagram hesaplarını kontrol edeceğim. Siteleri kontrol edeceğim ve sizinle paylaşacağım. Ee, bu muhtemelen Ramazan sonuna doğru olur. Yetiştirmeye çalışacağım. O yüzden videolar her gün değil de belki aralıklı olarak gelebilir. Bu arada her gün video atmaya özen gösteriyorum. Şu son zamanlarda fark ediyorsunuzdur. Sizce her gün mü gelsin ya da iki günde bir mi gelsin, üç günde bir mi gelsin? Bununla alakalı aşağı yorumunuzu bırakırsanız çok çok mutlu olurum. Ama ben videolar hani çok fazla uzamasın, peş peşe peş peşe hani e, olaylar karışmasın diye böyle gün içerisinde, eğer videonun içerisini dolduruyorsa o içerik bir gün içerisinde çekiyorum. Eğer doldurmuyorsa bazen üç bazen beş gün içerisinde çektiğim içerikler olabiliyor. Böyle bir şey düşünüyorum. Bunu da buraya eklemek istedim arkadaşlar. Destek olursanız çok çok mutlu olurum. Özellikle o Instagram hesaplarına. Çünkü özel gereksinimli çocuğu olan ailelerin giderlerinin ne kadar fazla olduğunu ben kendim yaşa- yaşayarak biliyorum. E, ilaç giderlerimiz olsun, medikal malzeme giderlerimiz olsun gerçekten çok uçuk rakamlar ve özellikle ata gibi bir çocuğunuz varsa, yani makineye bağlı bir çocuğunuz varsa yurt dışından gelen ilaçları, işte yurt dışından gelen medikal malzemeleri kat kat artıyor ve bazen yetişmekte hepimiz zorluk çekiyoruz. Ya sizin oradan alacağınız bir kasnak pano, oradan alacağınız bir kilogram erişte o çocukların e, tedavi masraflarına gidiyor. Ve birçoğu da aslında tanıdığım, bildiğim aileler. Elimden geldiği kadar onları da paylaşmaya özen göstereceğim. Çok fazla mesaj geliyordu bu arada Instagram üzerinden bana. Hepsini bir videoda e, birleştirip daha da çok destek olmak istedim. Böyle bir şey düşündüm yani.
Öyle. Bugünlük böyle geçti arkadaşlar. Bunu da burada hatırlatmak istedim sizin için. Atacığım uyuyor şu anda. Çok derin bir uykuda. Ben de birazcık dinleneceğim. Kendime zaman ayıracağım. Dediğim gibi derslerime de çalışmam gerekiyor. Bugün kitap okuyup yarın ders çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar tekrar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.